Her sabahki yol ama bugün garip bir sessizlik var. Kuşlar susmuş, arabalar fısıldıyor gibi. Ayak sesleri yok, zil çalıyor ama duyamıyorum. Öğretmenin sesi sanki çok uzaktan. Herkes normal, ya sorun bende değilse? Erken çıktım, parka koştum ve orada her şey başladı.
Park her zamanki gibiydi ama bir farkla: sessizlik daha ağırdı. Salıncaklar sallanıyordu ama rüzgar esmiyordu. Mert yürürken bir bankta parlayan bir şey gördü. Eski, metal bir anahtar. Anahtarı eline aldı. Soğuk değildi, sıcak da değildi. Sanki canlı gibiydi. Üzerinde minicik harflerle bir cümle yazıyordu. Sessiz olanı dinleyene açılır. Mert ne demek olduğunu anlayamadı ama anahtarı cebine koyduğu anda park durdu. Zaman nefesini tuttu ve parkın ortasında az önce orada olmayan bir kapı belirdi.
Mert korktu ama kaçmadı. Kapıya yaklaştı. Kapı ahşaptı, üzerinde saat şekilleri vardı. Hiçbiri çalışmıyordu. Ya yanlış yapıyorsam diye düşündü. Ama içinden bir ses, dinle, dedi. Anahtarı çevirdi. Kapı sessizce açıldı. İçeride kendi şehrinin aynısı vardı ama bomboştu. Saatler durmuştu. Ekranlar kararmıştı. Ve sokakta sadece bir kişi vardı. Yaşlı bir adam.
Demek anahtarı alan sensin.
Mert kapıdan içeri bir adım attığında arkasındaki park kayboldu. Artık bambaşka bir sokaktaydı. Burası kendi şehrine çok benziyordu ama bir fark vardı. Hiç kimse konuşmuyordu. Saat kuleleri vardı ama hepsinin akrebi ve yelkovanı durmuştu. Rüzgar esmiyor, yapraklar düşmüyordu. Mert yaşlı adama döndü. Burası neresi diye sordu.
Adam bastonunu yere vurdu. Burası, dedi. İnsanların fark etmeden geçtiği zamanların sokağı.
Buraya neden geldim diye sordu.
Adam gözlerini Mert'e dikti. Çünkü sen durup dinledin.
Ben bu sokağın bekçisiyim. İnsanlar acele ettikçe burası büyür.
Acele etmek kötü mü?
Hayır. Ama durmayı unutmak kötüdür. Bunlar bir anı kaçıranlar.
Onlar burada mı kalacak?
Birileri doğru zamanı seçene kadar.
Saat sıradan görünüyordu ama camı çatlamıştı.
Bu saat yanlış seçilen anları şaşırır çeken çek.
Bunu ben mi yaptım?
Hayırleştir. Ha, sen sadece gördün.
Zaman sadece ilerlemiyor, bazen öğretiyor.
Saatimi sıkıca tutuyorum. Zaman geri mi akıyor? Neden vitrinler doluyor? İnsanlar neden donmuş gibi? Onlar ne yapıyor?
Geçmişte duruyorlar. Herkes kendi anını fark etmeli.
O gün acele ettim ve onu görmedim. Kalbim sıkıştı. Bu an Bu benim.
Seçilmemiş an. Pişmanlığı değil, fark etmediğini taşırsın. Zaman durdu. Şimdi bir seçim yapabilirsin.
Bu kez duruyorum. Yardım ediyorum.
Bekçi saati Mert'e uzattı. "Bu saat yalnızca bir kez çalışır," dedi.
Mert düşündü. Sadece kendisi için mi kullanmalıydı?
Sonra karar verdi. Saatin düğmesine bastı. Sokak yok oldu. Sessizlik dağıldı. Mert kendini okul koridorunda buldu. Arkadaşı hala yerdeydi.
Bu kez durdu. Elini uzattı. İyi misin? Dedi.
Arkadaşı gülümsedi. Bir an. Çok küçük bir an. Ama her şey değişti.
Ve Mert şunu anladı. Bazen zaman değil, biz geç kalırız.
Gözlerimi açtığımda her şey farklıydı. Koridor yavaşça siliniyordu. Karşımda yine o kapı belirdi. Ama bu kez eski değildi, yeni boyanmış gibiydi.
Her doğru seçim eve biraz daha yaklaştırır.
Kapıyı açtım. Bir anda kendi evimin önündeydim. Her şey normaldi. Ama ben farklıydım. Cebime baktım. Anahtar hala oradaydı.
Ertesi sabah uyandığımda kuş sesleri hiç olmadığı kadar netti. Okula giderken acele etmedim. Yolda bir kediyi fark ettim. Bir çocuğun düştüğünü gördüm ve durdum. Yardım etmek istedim. Parktan geçerken bankta durdum. Anahtarı çıkardım. Park normaldi. Ama artık biliyordum. Bazı kapılar görünmezdi ve bazıları sadece doğru anda açılırdı. Her gün olduğu gibi parka geldim ama bugün biraz farklı. Bekçiyi aradım ama kimse yoktu. Sadece bu not vardı. Artık bekçiye gerek yok. Etrafımdaki her şey aynı gibi görünüyordu. Ama bir şey değişmişti. Ben durmayı öğrendim. Anahtarı cebime koydum. Ama artık ne açtığını biliyorum. Zamanı değil, kendimi açtım.
Mert artık saatlere değil anlara bakıyordu. Öğretmen soru sordu. Herkes aceleyle el kaldırdı. Mert düşündü. Cevabı söyledi. Sınıf sessizleşti çünkü doğruydu. Mert anladı. Zaman hızlı olanı değil, dikkatli olanı sever. Zaman artık onunla birlikte yürüyordu.
Bugün cebimde sıradan görünen ama çok özel bir anahtar buldum. Ama a neden saatin pendulumu durdu? Ne oluyor acaba? Anahtar yavaşça eriyor ve artık yok. Ama korkmam. Çünkü zaman her zaman var ve bazı şeyler sadece yer değiştirir. Şehir eskisi gibi gürültülüydü. Arabalar, insanlar, sesler. Çünkü hangi sesi dinleyeceğini biliyordu. Bankta oturdu, gözlerini kapadı, bir çocuğun gülüşünü fark etti ve işte bu yüzden o şehir artık sessizdi.